Merhabalar. Bugün kanalda çok fazla karşınıza çıkmayacak bir olayla karşınızdayım. Üst düzey bir DDR5 sistem toplayacağız. Bakalım nasıl olacak. Bu benim için değil, kuzenim için toplanacak bir sistem. Ama neredeyse bütün parçaları beraber seçtik. Ben önerdim, o onayladı. Öylece almış olduk ve gördüğünüz gibi bütün parçalar burada. Ve bakalım sizlerle beraber güzel bir bilgisayar toplayabilecek miyiz? Bu sistem arkadaşlar benim kuzenim için toplanacak. Kuzenim de mimar ve kendisi neredeyse 7 yıldır benden satın aldığı 3500 TL'ye sattığım bir bilgisayar vardı. Ve içinde GTX 1060 ekran kartı ve i5 7500 4 çekirdekli işlemcisi olan bir bilgisayar vardı. Ama artık hantallaştığından falan bahsediyordu ve yeni bir sisteme geçmek istedi. Ve arkadaşlar biz de böyle bir sistem toplamaya karar verdik. 1,5-2 saat boyunca bunları seçmeye uğraştık. Ardından hepsini seçtik ve hepsini zaten teker teker konuşacağız. Bu parçalar içerisinde en eskisi RTX 4070 Ti ekran kartımız. Çünkü aslında bunu 7 ya da 10 ay önce falan almıştı. Ancak atıl durumda duruyordu. Çünkü bunu takacağı bir bilgisayar maalesef yoktu. En azından güç kaynağı falan yetersiz kalıyordu. Ancak diğerlerinin hepsini yeni aldık ve bütün sistemde umarım ki toplayacağız. Ve bugün arkadaşlar bizim tabii ki şovumuzun yıldızı şu altta da gözüküyordur belki. AMD Ryzen 9950X 16 çekirdekli yeni çıkan bir işlemci. Bakalım nasıl olacak, çok da merak ediyorum açıkçası. Şimdi sizlerle beraber yavaş yavaş bu sistemin parçalarına bakalım diyorum. Öncelikle kasadan başlayalım. Kasamız Corsair 5000D Airflow. Bunu aslında Fractal Design'la beraber böyle karşılaştırdık. Ancak kuzenim bunu tercih etti. Bunun şekli şemali daha uygunmuş. Bundan daha uygun seçenekleri vardı. Asus'un vardı bir tane yanlış hatırlamıyorsam. Ama onu çok beğenmedik. Artı nasıl diyeyim, onda fazla RGB falan vardı. Fark ettiyseniz hiçbirinde RGB yok arkadaşlar. RGB'siz bir sistem toplayacağız. Anakart olarak MSI X670E, yani chipseti en yüksek chipsetlerden birisi olan Tomahawk'ı seçtik. Bunun sebebi X670'lerle arasında çok fazla fiyat farkı olmamasıydı ve PCI Express 5.0'ı desteklemesi hem şeyde ekran kartı slotunda, yani X16 slotunda hem de M2 slotunda 5.0 olması çok iyi bir olay. Çünkü ilerleyen zamanlarda 4070 Ti'den 5000 serisine, 6000 serisine geçmek istediğinde PCI Express 5.0'ı kullanabilecek. Bu iyi bir şey. Artı zaten PCI Express şey sayısı da, yani lane sayısı da 44 tane, bayağı kullanılabiliyor. Zaten ondan ayrıntılı bir şekilde bahsedeceğim. Ekran kartımız benim de kullandığım RTX 4070 Ti 12 GB'lık. Ti Super değil. Bunu aldığında yanlış hatırlamıyorsam daha Ti Super çıkmamıştı. Yani uzun zamandır durduğu için bunu maalesef yani 12 GB'lık versiyonu maalesef dedim, yine hayvan gibi güçlü. Ben de aynısını zaten kullanıyorum. Bunu kullanacak. Sıvı soğutma olarak da biz Arctic Freezer 3'ün 240'lık aldık. Yani 2x120'lik iki tane fanı olan versiyonunu aldık. Bu gayet iyi bir soğutucu. Bayağı araştırmıştım ben. Ben bunu almak için tabii ki birkaç tane YouTuber'dan izledim. Özellikle Gamers Nexus falan bunu bayağı övüyordu. O yüzden bunu tercih ettik. Kurulumu da kolay gibi gözüküyor. İlk defa sıvı soğutma kuracağım. Ama sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Gayet iyi bir soğutma. Gördüğünüz gibi RGB'si de yok. Black serisi ama RGB versiyonu da vardı yanlış hatırlamıyorsam.
RAM olarak da arkadaşlar 32 GB'lık 2x16 6000 megatransfer hızında çalışan bir tane ne bu? Viper Venom'u seçtik. Bu CL30 hızında çalışıyor ve bir sıkıntı olmadan kullanabiliriz. Daha pahalıydı diğer seçenekler, yani Kingston falan daha pahalıydı. O yüzden bunu aldık. İkisi de CL30'du. Yani marka çok fazla fark etmez diye düşündüm. Çünkü arkadaşlar toplamda bu bilgisayarın maliyeti 93.000 TL falan buldu. Yani eğer işte bunu Kingston alsaydık, bunu ne bileyim gidip Corsair alsaydık biraz daha pahalı olacaktı. O yüzden elimizden geldiğinde fiyat performans bakmaya çalıştık yani, öyle diyeyim. Güç kaynağı olarak da arkadaşlar PM850D'yi aldık. Normalde 1000 wattlık almak istiyordu ama çok fazla pahalıydı. Artı diğer seçeneklerde de çok fazla güzel bir seçenek de yoktu. Bir Gigabyte'ın falan vardı ama Gigabyte'ınki çok fazla önerilmiyor arkadaşlar. Bu özellikle şeylerde, güç kaynaklarında Gigabyte çok iyi bir yol seçmedi. O yüzden Deepcool ya da Be Quiet alacaktık. Be Quiet'ta muhtemelen yurt dışından geleceğini düşündüğümüz için Deepcool almaya karar verdik. Aslında Corsair'in de 750 wattlıkları vardı. Ancak onlar çok pahalıydı ve MSI'nkiler de çok pahalıydı. O yüzden Deepcool'u almaya karar verdik. Son olarak da işlemcimiz. İşlemcimiz de yeni çıkmış, taze fırından çıktı. 9950X 16 çekirdekli ve daha yeni çıktı yani. Bir hafta falan oldu muhtemelen. 32 izleği var. Zaten kendisi mimar olduğu için oyun için değil, daha çok yüksek çekirdek miktarına geçecek. Yani 4 çekirdekten 16 çekirdeğe bayağı <laughs> bayağı yüksek hızlara geçeceğiz. Son olarak da elimizde NVMe SSD'miz var. Bu Kingston'ın Renegade modeli ve bakayım 1 TB'lık, aynen 7300 MB hızında çalışıyor. Yani PCI Express 4.0'ın üst basamağından, 5.0'ın da alt basamağından diyebilirim. Ben zaten bu Kingston'ın şeyini kullanıyordum. NV2000'i kullanıyordum. O da aynı şekilde, daha doğrusu aynı şekilde değil de PCI Express 4.0'ın alt sınırından 3.0'ın üst sınırından bir şeydi. Bu daha üst düzey bir SSD. O yüzden bakacağız, zaten test edeceğiz. Bakalım o hızlara ulaşabilecek mi? Öncelikle anakartımıza bakmak istiyorum. Anakartımız MSI'nin X670E Tomahawk Wi-Fi. İsminden anlaşılacağı gibi X670E chipsetine sahip. Ama bu anakart arkadaşlar gördüğünüz gibi Ryzen 9000 desteğine de sahip. Yani direkt BIOS update yapmak zorunda kalmayacağız bu 9950 için. Arkasında da zaten özelliklerini gösteriyor ama zaten size şöyle direkt olarak koyayım, öyle bakalım. Bu arkadaşlar bildiğiniz gibi AM5 platformunda DDR5 sistemleri destekliyor. Burada gördüğünüz gibi VRM'leri falan hayvan gibi kocaman VRM'leri var. Çok fazla abartılmış bir VRM olduğunu düşünüyorum. Yani hiçbir sıkıntı çekmeyeceğiz. 16 çekirdekli bir işlemci için hiç de sıkıntı olacak bir olay değil. Yani gerçekten iyi bir anakart. X670E yerine X870E de alabilirdik. Ancak onun bundan tek farkı sadece USB 4.0'ı desteklemesi. Yani şey var. Ne diyeyim, 40 GB'lik bir USB'si var. Bunda 20 GB'lik bir USB var. Zaten diğerlerini az sonra açıklayacağım. Gördüğünüz gibi burada da aynası içinde tümleşik geliyor. Burada gördüğünüz gibi bu USB 20 gigabit, bu 10 gigabit. Buradan DisplayPort da çıkıyor. Diğerleri de USB 3.1 galiba. Şuradan Flash BIOS, yani buradan BIOS'u güncellemek istersek işlemcisiz de yapacaktık. Ancak ben arkadaşlar açtığımda şunu görünce biraz mutlu oldum. Çünkü BIOS update'i işlemcisiz bir şekilde yapmak zorunda kalmayacağız. Çünkü dediğim gibi AMD Ryzen 9000'i destekliyormuş. O yüzden aslında o konuda şanslıyız diyebilirim. Üzerinde de arkadaşlar 4 tane M.2 slotu var. 1, 2, 3, 4 yanlış hatırlamıyorsam aynen. Bu PCI Express 5.0'ı destekleyen slot. Şunlar PCI Express 4.0 hızında çalışıyor.
Ancak benim baktığımda eğer buna M2 takarsanız bunun hızı arkadaşlar 4'ten 2'ye düşüyormuş. Hızı dedim yani bunun bant genişliği. Sadece öyle bir olay var. Ama eğer biz X670E yerine ne bileyim B650 falan alsaydık muhtemelen buna takıldığında bu tamamen iptal olacaktı. Lane sayısı, yolak sayısı bunda çok fazla. Yanlış hatırlamıyorsam X670'te 36 idi. Bunda 44. B650'de yanlış hatırlamıyorsam 24 filandı. Ama yanlış hatırlıyor olabilirim. Ve burada da chipsetin soğutucusu var. Gerçekten çok iyi bir anakart. Burada dediğim gibi PCI Express 5.0'ı destekleyen bir X16 slotu var. Burada PCI Express 4.0 hızında şunların hepsi. Bu 1 büyüklüğünde, 16 büyüklüğünde ama 4'e kadar gidiyor. Bu da yanlış hatırlamıyorsam 16 büyüklüğünde ama 2'ye kadar gidiyor. Bunu yanlış hatırlıyor olabilirim. Başka diyeceğim, bu Wi-Fi destekleyen modeli olduğu için arkadaşlar gördüğünüz gibi burada Wi-Fi anten yeri var. Ve burada optik çıkışı da var. Güzel. 4 tane bizim USB 3'ümüz var. Bir tane burada USB Gen 2 olması lazım. 3 Gen 2. Bu da aynı şekilde 10 gigabit'i destekliyor. DisplayPort artı HDMI'miz var. Burada da Flash BIOS. Eğer biz işlemcisiz BIOS'u update yapmak istiyorsak buradan yapabilirdik. Ama umarım ki öyle bir şeye gerek kalmayacak. 2.5 gigabitlikle bir tane burada gördüğünüz gibi Ethernet'imiz var. Başka söyleyeceğim bir şey var mı? Ona bakıyorum ekstradan. Burada tabii ki USB 3 girişlerimiz var. Başka çok fazla bir şey yok. Tamam. Şimdi arkadaşlar kuruluma geçebiliriz. Şovumuzun yıldızı AMD Ryzen 9950X 16 çekirdekli yeni çıkmış, taze çıkmış bir işlemci. Yanlış hatırlamıyorsam 5.7 GHz'e kadar çıkıyor. Bu 9000 şey değil arkadaşlar, 3D V cache'i yok ama gene de bayağı yüksek şeyi var. Nasıl diyeyim, L3 cache'i var. O yüzden sıkıntı olacağını düşünmüyorum. 64 MB falan L3 cache'i vardı yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle bunu buraya takıyoruz ve gördüğünüz gibi artık takıldı. Yerine geldi. Sonra biz buna tabii ki şey takmamız lazım. Sıvı soğutucuyu takacağız şimdi. Güç kaynağımız Deepcool'un PM850D 80 Plus sertifikası var. Verimlilik oranlarını falan da gösteriyor ama onu boş verin. Şimdi bunda benim gördüğüm kadarıyla zaten bu modüler bir güç kaynağı değil. 3 tane 8'li var. Bize 2 tanesi yeterli olacak. O yüzden bir sıkıntı yapmıyoruz. Bir de şeyine bakmak istiyorum. Oo, bu yeşil <laughs> şeymiş. Turkuaz rengi güzel. Toplamda da 846 Watt 12 volt rayından veriyor. Gayet iyi olduğunu düşünüyorum. Yani Deepcool zaten bilinen bir marka. Ama güç kaynağı konusunda daha bilmiyoruz. Bakacağız yani, göreceğiz. RAM'lerimiz de burada arkadaşlar. İkisi de gayet güzel gözüküyor. Şıklar ve RGB olmadığını da belirtmiş olayım. Ve bilmiyorum, bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Yani RAM'ler güzel gözüküyor. Sıvı soğutucumuz arkadaşlar Arctic Liquid Freezer 3'ün 240 versiyonu ve Black Edition. Yani bunda RGB falan yok. Ve gördüğünüz gibi fanlar takılı geliyor. Bu gayet iyi bir olay. Çünkü ben bunu takmakla bayağı bir uğraşacaktım. Ama şimdi bir sıkıntı olmadan kullanabileceğiz. Burada benim eklemek istediğim çok fazla bir şey yok. Radyatörü gayet kalın gördüğünüz gibi. Bunu ben kasanın üst tarafına yerleştireceğim. Sıvı soğutmamız iyi bir şekilde şöyle gördüğünüz gibi şöyle yapacağım, yani kasanın üzerine koymak istiyorum. Bu başlığı buraya takmak için şunları çıkarmamız gerekecek. Bunu çıkarttıktan sonra kendi içinde şu kutunun içinde iki tane braketi var. O braketleri buraya takacağız. Onun üzerine bunu takacağız. Ardından ben bunu bilgisayara tabii ki kasaya takmadan önce çalıştıracağım. Bakalım olacak mı olmayacak mı? Merak ediyorum çünkü.
AMD için olan vidaların üzerine AMD yazmışlar. Gayet iyi. Artı iki tane burada farklı şey vardı. Pompa kablosu vardı. Ben tekliyi kullanacağım. Çünkü üçlü bizim için biraz fazla olabilir. Videolarda izlediğimin aksine ekstradan bir tane de bundan vermişler. Bu da arkadaşlar şu dışındaki şeyi çıkarmamızı sağlıyor. Bunu çıkartıp ismini bilmediğim için şey diyorum. Bunu buraya koymamızı sağlıyor. Koyduktan sonra şunlara aslında ihtiyacımız olmayacak. Onu fark ettim şu an. Fan header'ını arkadaşlar ben gördüğünüz gibi buraya taktım. Ben tekli olanı seçtim. İstersek üçlü olanı da seçebilirdik. Ama ben basit olmasını tercih ettiğim için bunu seçtim. Gördüğünüz gibi burada fan, pump, VRM diye ayrılıyordu. Orada sadece CPU'ya takacağız. Bunu ekstradan bir şey takmamıza gerek yok. Yeter. Ben daha demin deniyorum deniyorum olmuyor arkadaşlar. Meğersem ki yanlış takıyormuşum. Böyle değil, böyle takmamız gerekiyormuş. Zaten mantıken de bunun yukarıda olması lazımdı. O yüzden küçük bir Kadir Çelik moment yaşandı mı? Evet, yaşandı. Yapmamız gerekiyor. Ben bunu kasanın dışında yaptım. Kasanın içinde yaparsak tabii daha zor olacağı için ben işi garantiye almak istedim açıkçası. CPU fanımızı da taktık. Şimdi arkadaşlar bakalım çalışıyor mu çalışmıyor mu onu deneyeceğim. En son olarak da bunu takıyoruz ve tamamdır. Evet. Şu an ilk defa deneyeceğim. Biraz kalbim çok hızlı atıyor arkadaşlar. Bakalım olacak mı? CPU fanı taktım. Buraya CPU'nun kablolarını bağladım. 24 pini bağladım. Ve şu an elektriği vereceğim. Bakalım açılacak mı? Evet. Şu an dönmeye başladı. Buradan sıvının sesini duyuyorum. Bakalım görüntü verecek. Lan görüntü kablosunu takmadım. Görüntü kablosu. Bir led yandı. DRAM. RAM ışığı yanıyor. RAM olmadı mı? RAM LED'i yanıyor. Görüyor musunuz bilmiyorum. Sanırım şu an RAM eğitimi yapıyor. Umarım olacak. Biraz beklememiz gerekiyor. İlk açılışlarda genelde biraz beklememiz gerekiyor.
A few moments later.
Ve evet. Huu. <laughs> Gördünüz mü bilmiyorum ama şey geldi arkadaşlar. CPU ekranı geldi. Daha demin geldi. Ulan yoksa yakalayamadım mı? Yakalamış olmam lazım ya. Evet, şu an gördüğünüz gibi şurada yeşil ışık yanıyor arkadaşlar. Yeşil ışık. Sanırım olacak. Biraz kendisini RAM yeniden başlatmaya adamış olabilir şu an. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar sonunda oldu. <laughs> Şu an çok mutluyum arkadaşlar. Çok mutluyum. Her şey güzel gözüküyor. Ben tabii ki daha şey bağlamadım ya. Klavye falan da bağlamamıştım. Biraz şu an acemiliğime denk geldi arkadaşlar. BIOS'ta her şey normal gözüküyor arkadaşlar. İşlemci hızımız 4.30 GHz ve RAM hızımız da 4800 MHz gözüküyor. 4800 zaten bu normalde yaptığı yani standartı. Ama bizim Expo'yu açmamız lazım ki 6000'e ulaşabilelim. Expo'yu açmak için de burada XMP gördüğünüz gibi burada ayarları var. Ve burada Expo Profil 1 ve 2 gözüküyor. Biz buradan tabii ki Expo Profil 1'i seçeceğiz ya da neydi onun adı? XMP Profil 1'i seçeceğiz. Bu da bizim 6000 MHz'de çalışmasını sağlayacak. İşlemcimizin sıcaklığı 48 derece. Bence bir sıkıntı yok. 16 çekirdekli ve CSM UEFI de destekliyor. Güzel. Bizim anakartımızın sıcaklığı da 37 derece. X670E Tomahawk her şeyi görüyor. 9950X 16 çekirdekli işlemcimiz de gördü. Ben buna şu an NVMe SSD falan takmadım. Taktıktan sonra zaten bakacağız. Şu an şey yapmamıza da gerek yok. BIOS güncellemesi yapmamıza da gerek yok. Genel olarak her şey iyi gözüküyor arkadaşlar. Bakalım. Gördüğünüz gibi herhangi bir NVMe takmadım. Fan info. Buradan eğrilerini değiştirebiliyoruz. Ama şu an tabii ki onlarla uğraşmayacağım. <laughs> Burada TPM'i kapatabiliyoruz. Ses kontrolcüsü, UEFI ve RAID ayarını yapabiliyoruz. Advanced'e girdiğimizde burada evet bu benim daha çok bildiğim bir ayar. Overclock gördüğünüz gibi overclock modu da var.
İstersek buradan şey var mı? XMP'yi buradan açabiliyor muyuz? Muhtemelen açabiliyoruz. Tabii ki şuradan EXPROGRAM gördüğünüz gibi disabled diyor. Biz buradan XMP profili 1'i seçtik çünkü. Buradan da boot ayarını yapabiliyoruz ama dediğim gibi şu an NVMe SSD yok. Neyse tamam, şimdi kaydedelim ve çıkalım. İşlemcimizin gördüğünüz gibi 64 MB'lık L3 cache'i var. Bayağı iyi. Hani tabii ki 3D V-Cache kadar değil ama yine de bence yeterli. Sonra şuradan F5'e bastığımızda burada da RAM'imizin 6000 MHz'de çalıştığını görebiliriz arkadaşlar. Ve CLK bu şey just CL değerinde 30 olduğunu görebilirsiniz. Dediğim gibi 36 değerleri vardı aslında aynı fiyatta Kingston'ın falan. Ama ben 36 olmasını istedim. O yüzden çok fazla bir sıkıntı olmadan bence bu işi bitirebiliriz. Şu an arkadaşlar Expo 2'yi seçtim. Gördüğünüz gibi 6000'de çalışıyor. Artık kasamızı birleştirme zamanı geldi. Kasa oldukça geniş. Hem ön hem arka panel direkt çıkarılabiliyor. Buradan çektiğinizde tak diye çıkıyor. Ve bu vidaları da düşmüyor. Bence iyi düşünmüşler. Hem ön panel hem arka panel ikisi de menteşe tarzında bir yapısı var. Ama arka panelde iki farklı menteşe tarzında yapısı vardı. Ve buna dik GPU koymak için de arkada iki tane bracket koymuşlar. Bence güzel düşünmüşler. Evet. RTX 4070 Ti maksimum güç tüketimi 285 Watt, 12 GB VRAM var. Normalde 600 Watt'lık güç kaynağıyla ben zaten eğer önceki videolarımı izlediyseniz çalıştırıyorum. Bir sıkıntı olmuyor. Ancak burada 850 Watt'lık güç kaynağı kullandık. Bunun sebebi 285 Watt'ın yanında burada işlemci 65 Watt'lık bir işlemci değil, 170 Watt'lık bir işlemci. O yüzden 600 Watt'lık bir güç kaynağı kesinlikle işimize yaramazdı. 1000 Watt'lıklar da çok pahalı olduğu için biz 850 Watt almıştık. Bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Hemen bağlamaya başlayalım. Ama bunda zaten PCI Express gördüğünüz gibi şeyleri 8'li. Onun zaten burada adaptörüyle beraber geliyordu. O yüzden önce onu takacağız. Ardından bilgisayarımıza ekran kartımızı takıp artık Windows 11'i yüklemeye başlayabiliriz. Buradaki klipsin tam olarak oturması ve tık diye ses çıkarması lazım. Yoksa erime tehlikesi olabiliyor. Bizim kullandığımız güç kaynağında maalesef bu standarttan yoktu. ATX 3 standartından yoktu. Ve iki tane gördüğünüz gibi PCI Express 8'liği 16'liye 12'liye çeviren bir adaptörle, bu zaten kutunun içinden geliyor, ekran kartının kutusunun içinden geliyor. Bizim bir tane daha PCI Express 8'lik var ama onu arkaya bıraktım. Çünkü ona kullanmamıza ihtiyaç yok. Artı benim burada belirtmek istediğim bir olay daha var. Şurada arkadaşlar bu Volkan Oyun Kuvvetleri'nin kendisi de belirtmişti. Bu Arctic Freezer Liquid Cooler'ın, yani ismini tam söyleyemedim şeyin, radyatörü çok kalın. Çok kalın olduğu için şurada bakın gözüküyor mu bilmiyorum. Bizim VRM'le çakışıyor. O yüzden ben buraya kadar sokamadım ve yan tarafa kaydırmak zorunda kaldım ve buraya Allah'tan sığdı. Ama ikinci bir seçeneğimiz daha vardı. O da bu ön tarafa şu fanı çıkartarak bunu buraya koyabilirdik. Ama o zaman belki bu borular yetişmeyebilir diye düşündüm. Ama eğer elinizde böyle bir şey varsa, yani Corsair'ın 5000D varsa buraya sığmayacağını bilin. Eğer 360'lık alıyorsanız buraya koyamazsınız. Ön tarafa koymanız gerekiyor. Normalde M.2 SSD'mizi buradaki birinci slota takmak isteriz. Bakın burada 01 yazıyor. Çünkü en hızlı bu PCI Express 5.0 hızında çalışan.
Ve CPU'ya direkt olarak bağlı olan o. Ancak ben dördüncü slota taktım. Neden böyle yaptım? Çünkü elimde bundan daha ince bir tornavida yoktu. O yüzden onları açamadım. Oradaki yuvalar var arkadaşlar. Gözüküyordur. Onlar maalesef daha ince bir tornavida istiyor. Ancak benim elimde yoktu. Üçüncü ve ikincide de öyleydi. O yüzden dördüncüye takmak zorunda kaldım. Ancak X670E'nin burada bir pozitif yanı ortaya çıkıyor. Bizim zaten normalde kullandığımız M2 SSD'miz PCI Express 4.0 hızında çalıştığı için bir performans kaybı yaşamayacağım diye düşünüyorum. Tabii ki onu da daha test edeceğiz, bakacağız. Şimdilik her şey tamamlandı. Evet, ilk açılışı sizlerle beraber yapıyorum. Tıkladım ve şu an arkadaşlar fan dönmeye başladı. Buradaki RGB ışık da yandı. AM5 sistemlerde maalesef ilk açılış bayağı uzun sürebiliyor. Benim internette araştırdığımda 4 dakikaya kadar sürdüğü olabiliyormuş. Bu RAM şeyi, ne diyorlar, RAM eğitimiyle alakalı diye söylüyor. Bazen arkadaşlar şuradaki LED ışıkları gördüğün, ha burada da yanıyor şu an. Bazen kırmızı ve turuncu aynı anda yanabiliyor. Hem CPU hem RAM LED ışıkları yanıyor. Ancak 1 dakika falan bekledikten sonra oradaki ışıklar sönüyor ve yerini arkadaşlar yeşil ışığa bırakıyor ve BIOS'a giriyor. Ben arkadaşa sordum. Arkadaş dedim, kuzenim yani. Windows 10 mu yükleyeyim, Windows 11 mi yükleyeyim dedi. Dedi ki en sonuncuyu yükle. O yüzden Windows 11 yükleyeceğiz. Ve şu an oradaki LED söndü arkadaşlar. Bakın LED ışığı söndü. Ve şimdi BIOS'a girecektir diye tahmin ediyorum. Çünkü içinde şu an herhangi bir kurulu bir şey yok yani. Ondan dolayı BIOS'a direkt girecektir diye tahmin ediyorum. Ve gördüğünüz gibi BIOS'a girdi. Ve bakalım bizim M2 SSD'yi okuyor mu? Evet. M2 SSD 4. slottan <laughs> okuyor arkadaşlar. SATA'lar disabled diyor. Ya da zaten takılmadığı için SATA'lar takılmadı. Şimdi biz USB'mizi takalım. Bakalım ne kadar hızlı yüklüyor. İnanılmaz derecede hızlı yüklüyor. Bakın şu an 16 çekirdeğin <laughs> etkisini görebiliyoruz. Gerçekten çok hızlı bir şekilde yüklüyor. Ulan var ya, çok iyi, çok iyi. Bu arada bu kasada benim beğendiğim özelliklerden birisi de buraya Type-C koymaları. Çünkü yeni çıkan bütün cihazlar artık Type-C ile bağlanıyor. Benim saatimin şarj aleti, sonra bu DJI mikrofon, hepsi Type-C ile bağlanıyor. Artı hem bakın burada, yani zaten bu Airflow olduğu için buradan hava girişi var. Buradan da hava girişi var. Bu arada Windows 11 inanılmaz hızlı bir şekilde kuruluyor şu an. Artı zaten burayı da kapatabiliyoruz. Bilmiyorum ya, bence bu kasa gerçekten güzel. Eğer ben alırsam bu kasadan muhtemelen alırım ya da Fractal Design'dan. İkisinden birisi benim için çok iyi olacaktır diye düşünüyorum. Şuradaki boru da biraz içe gömülebilir. Umarım sıkıntı olmaz. 16 çekirdeğin hepsini kullanıyor muhtemelen. Çünkü inanılmaz hızlı bir şekilde ilerliyor. Bu arada size belirtmek istediğim şey, buradaki fanlar maksimum 3800 RPM falan, yani bayağı yüksek bir RPM'de çalışabiliyor. Ancak şu an hiçbir sıkıntı olmadan, yani sessiz bir şekilde çalışıyor. Bence sessizlik bir bilgisayarda önemli olan kriterlerden birisi, en azından benim için. Ve şu an bu bilgisayarda toplamda 2, 3, burada da bir tane var, 4 tane fan var ama hiç neredeyse ses gelmiyor. Gayet iyi yani. Tabii ki bir de bunu yük altında görmek lazım. Ama şu an bir sıkıntı yok. Windows 11 24H2 çalıştırıyor. Ve hemen görev yöneticisine girelim ve gördüğünüz gibi Bizim arkadaşlar CPU'muzun 16 çekirdek, 32 izlek ya da mantıksal işlemcimizin hepsini güzel bir şekilde halı gibi döşedi buraya. <laughs> Çok güzel ya, çok güzel. RAM'imiz de 6000 mega transferde çalışıyor. Gördüğünüz gibi bir sıkıntısı yok. Gayet hızlı bir şekilde çalışıyor. Bunda Wi-Fi var ancak ben hem sürücüsünü yüklemedim hem de antenlerini takmadım. Çünkü arkadaşlar şu an internete ihtiyacımız yok. Ben sadece birkaç tane benchmark yapacağım. Bakalım nasıl çalışıyor. Bu bilgisayarda oyun oynanmayacağı için oyun yüklemeyeceğim. Çünkü kendisi de demişti oyun yükleme, ben oyun oynamayacağım demişti. O yüzden çok fazla bir şey yapmayacağım açıkçası. Ben sadece şeye bakayım buradan bir. Sisteme girelim ve bilgisayarımızın sistem bilgisine girdiğimizde 24H2 olması lazım. Evet, 24H2 Windows 11 Pro. Daha etkinleştirmedik ama buna bir ürün anahtarı almamız lazım tabi. Şu an arkadaşlar boşta dururken 42 derecede çalışıyor. Bence gayet makul bir değer. Belki biraz termal macununu fazla sürebilirdim diye düşünüyorum ama bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Ama şimdi tabii ki arkadaşlar ben öncelikle Cinebench'in single core'unu yapmak istiyorum. Bakalım nasıl bir performans alacağız ve kaç dereceye çıkıyor. Single core'da 62 derece. Güzel. Tabii ki biliyorsunuzdur sıvı soğutmalarda biraz ısınma geç oluyor. Çünkü bu sıvının ısınması biraz zaman alabiliyor. Ama şu an gayet iyi gidiyor arkadaşlar. 61 derece, 62 derece. Çok iyi gidiyor yani. Çok iyi. Şimdi de multicore deniyorum. Multicore evet şu an 70 dereceye gidiyor galiba. Bakalım. Evet 74 derece, 75 derece ama inanılmaz hızlı. <laughs> Abi ne kadar hızlı yapıyor ya. 76 derece. Çok iyi abi. 77 derece. Bizim soğutmamız arkadaşlar şu an çok iyi işe yaradığını söyleyebilirim. Tabii bunu biraz uzun süre yapmamız lazım. 10 dakika zaten orada gözüküyor. 10 dakika falan yapmamız lazım. Muhtemelen of of kaç puan verdin sen canım ya? <gasps> 41 bin puan. <laughs> Abi 41 bin puan ne ya? 41 bin. 41 bin. Uf. Çok iyi, çok iyi. Çünkü benim Ryzen 7 5700X arkadaşlar 15.000 puan veriyordu. Ondan dolayı biraz 41.000'i görünce biraz afallamadım değil. <laughs> Bakın burada da zaten şeyde karşılaştırmaları var. 1700X'te 8800 puan veriyor. Vay be, vay be. Yaklaşık 2-2,5 dakikadır çalışıyor. Muhtemelen arkadaşlar 81-82 derecede stabilleşti gibi geldi bana. Fan hızı da artmadı ve gürültü de çekmiyoruz yani herhangi bir şekilde buradaki fanlardan bir ses gelmiyor arkadaşlar. Gayet iyi bir şekilde çalışıyor. Bilmiyorum ya. Ben çok memnun kaldım. Artı zaten 32 çekirdek abi. <laughs> 81 derece evet. Şimdi bir de şey yapmak istiyorum ya. CPU-Z'nin bir tane testi vardı. Onu yapmak istiyorum. Çünkü ben esas orada karşılaştıracağım. Biliyorsunuz bundan önce ben Intel Pentium Dual Core'a falan bakıyordum. Orada biz kaç görüyorduk? 114, 115, 80, 60 falan görüyorduk. Bakalım burada kaç göreceğiz. <laughs> Bench. Oh. <laughs> Evet 167 bin, ha 16 bin. <laughs> Arkadaşlar 110 nere, 16 bin nere. Görüyorsunuz 100 kat neredeyse. 870 Allah'ım ya.
Abi bu ne ya? Bu ne ya? Videoyu çekerken bazı önemli parametreleri size göstermeyi unutmuşum. Onları sonradan eklemek durumunda kaldım. Çünkü inanılmaz derecede yorulmuştum ve sesim falan da kısılmıştı yani. Sonradan kuzenimden istedim. Sağ olsun bana gönderdi. Bizim için önemli olan olaylardan birisi de bütün çekirdekler yük altındayken çıktığı maksimum frekans değeri. Bu normalde 5.7 GHz olmasını bekleriz. Çünkü max boost clock 5.7 yazıyordu. Ancak çoklu çekirdekte hepsi yük altına girdiğinde tabii ki o kadar çıkmıyor. Burada görüldüğü üzere belki gözükmüyordur çünkü biraz düşük çözünürlükte 4.8 GHz'e kadar çıkıyor. Biraz daha tabii yüksek çözünürlüğü vardı, onu da açayım. Bu da arkadaşlar bakın 4.76, 4.95'e kadar falan çıkıyor. Ve bunun güç tüketimi de 200 Watt. Yani normalde 170 Watt olmasını bekleriz. Ancak şöyle bir olay var ki tekrardan açayım. Precision Boost Overdrive diye bir şey var ki ben onu açmayı da unuttum. <laughs> Çünkü aşırı derecede yorulmuştum yani. Onu açarsak bizim tükettiğimiz güç 230 Watt'a kadar çıkıyor ve elde ettiğimiz performans değerleri de artıyor. Ancak ben onu yapmadım. Bu incelemelerle karşılaştırmak istedim benim aldığım sonuçları. Ve Cinebench R23 testinde burada CPU Monkey sitesi 42.800 almış. AnandTech 41.200 almış ve WCF Tech de 41.900 almış stok değerlerde ve Precision Boost Overdrive açtığında da 44.000 almış. Yani bizim aldığımız değerlerle diğer incelemelerin aldığı değerler tutarlı bir şekilde oluyor. Bu da demek oluyor ki ben işimi düzgün yapmışım. Bilmiyorum, şu an sorunsuz bir şekilde bilgisayar çalışıyor. Tek yapmamız gereken bu açılış süresinin hızını arttırmak ve 6000 megatransferde çalıştığını da görebilirsiniz. 16 GB RAM'lerimiz. Bir sıkıntı yok şu an ya. Gayet iyi. CPU-Z'nin stres testinde 85-86 dereceye kadar çıkıyor. Ki bunlar gayet normal arkadaşlar. Gayet normal çünkü 16 çekirdeği şu an soğutmaya çalışıyor. 360 mm alabilirdik dediğim gibi ama buraya sığmayacakmıştı. Buraya takmamız gerekecekti. Ama çok da bir problem değil ya. Gördüğünüz gibi gayet iyi bir şekilde çalışıyor. Bakalım 87'yi görecek mi? Bilmiyorum ya, görebilir. Görebilir. Gördüğünüz gibi bu CPU-Z Cinebench'ten daha fazla yük bindiriyor işlemciye. DDR5 sistemlerde en büyük sıkıntılardan birisi maalesef uzun açılma süreleri. Ki bu bilgisayarda arkadaşlar bayağı uzun sürede açılıyor. Bazıları 4 dakikaya kadar sürebiliyormuş. Bu bilgisayar 1 dakika falan bekliyor bayağı açılması için. Bunu çözmek için arkadaşlar bir tane yol bulmuşlar. Onu da size göstermek istiyorum. En azından sizlerle beraber deneyeceğiz. Burada Memory Context Restore diye bir şey var. Bunu auto'dan Enabled yapıyormuşuz. Enabled yaptıktan sonra kaydet ve çık yaptığımızda arkadaşlar iş çözülüyor diye tahmin ediyorum. Bakalım kaç saniyede açılacak. Normalde ortalama 1,5 dakika falan sürüyordu. Ama bu sefer performansı artacaktır diye düşünüyorum. İnsanlar ortalama 17 saniyede açılıyormuş o ayarı değiştirince. Bizde de muhtemelen öyle olacaktır diye tahmin. Evet, bayağı hızlı bir şekilde açıldı. Çünkü bu ekranın gelmesi bayağı uzun sürüyordu. Ve şu an sanırım muhtemelen problemimiz çözüldü. Bizde de arkadaşlar 20 saniyede geldi. Çok güzel. 20. saniyede bilgisayarımız açıldı ve bütün problemlerimiz çözülmüş oldu. Kuzenim bu bilgisayara oyun yükleme dedi ama oyun oynama demedi. O yüzden arkadaşlar sizlerle beraber 2007 yılında çıkmış Call of Duty 4 Modern Warfare oyununu oynamak istiyorum. Bakalım bu bilgisayarda nasıl çalışacak? Gördüğünüz gibi bakın kaç saniyede olacak Allah bilir. Bu tabii ki şu an USB üzerinden çalışıyor. Ve inanılmaz bir şekilde tak diye çıktı.
Of, inanılmaz. Oh my god, oh my god. Çok güzel çalışıyor. Ve şu an abi inanılmaz zaten. Ben daha aşağısını beklemezdim yani. Gördüğünüz gibi inanılmaz derecede iyi çalışıyor. Daha fazla göstermeme gerek yok. Zaten bu olayı biliyorsunuz. İnanılmaz derecede iyi çalışıyor. Evet. En son olarak da ben stres testlerini kapak kapalı şekilde, yani buradaki kapak kapalı şekilde yapmak istedim. Ve şu an arkadaşlar stres testinde 81 derece, 82 dereceyi falan görüyor. Yani çok fazla bir fark olmadı. Artı çok da ses gelmiyor. Yani çok fazla bir fark olmadı. Ha kapak kapalı, ha kapak açık. Bir sıkıntı yok.
Bu bilgisayar toplamam neredeyse 2-3 saatimi aldı ama bence değdi arkadaşlar. Hiçbir sıkıntısı yok. Güzel bir şekilde çalışıyor. Fanlar güzel, sessiz çalışıyor. İşlemcisi 85-86 derece maksimum ki zaten bu beklediğimiz bir şeydi. AM4'ün bu normal 7950'ler direkt 95 dereceye vuruyordu. Bunda öyle bir şey olmuyor. Yani sıvı soğutucumuz yetiyor. Artı sıvı soğutucumuzun sesi de çıkmıyor arkadaşlar. Ben fan değerlerinin çok fazla yükseldiğini de görmedim. Tabii 10 dakika falan yapmadım çünkü sabırsızım açıkçası. Ama bir sıkıntı olmadı. Sadece tek sıkıntımız biraz uzun sürede açılıyor. Ancak onun BIOS'ta bir ayarı vardı ama artık yeter. Bezdim. <laughs> Bezdim. Ekran kartı sürücülerimizi de normal bir şekilde kurabildik ve gördüğünüz gibi 93.000 TL'lik bir bilgisayarda böyle oluyormuş. Gerçekten gayet iyi. 16 çekirdek, 32 mantıksal çekirdeği var. Gayet iyi. 16 GB'lık RAM'imiz var. Artı ne bileyim ya, kasamız da çok iyi. Kasanın her tarafından hava girişi var, çıkışı var. Bir sürü yerine fan bağlayabiliyoruz. Zaten anakartı diyecek yok. Anakart benim çok beğendiğim ve beğenerek aldığım bir anakarttı. Eğer ben alırsam ben de böyle bir şey almak istiyorum. X670'e X870E arasında çok fazla bir fark yoktu dediğim gibi. Sadece USB 4 farkı var. Onun için de para verilir mi? Gerek yok. Dediğim gibi artı hep dediğim gibi diyorum da gerçekten dediğim gibi bunun VRM'i falan da çok güçlü yani. Hiç o kadar da güçlü olmasına gerek yok ama yapmışlar adamlar. Artı 8 katmanlı PCB tasarımı var. Çok gerekli mi o kadar? Bilmiyorum. Ama DDR5'te sanırım bu sinyal yalıtımı için biraz katmanların fazla olması gerekiyor sanırım. Ama tam bilmiyorum. USB 3 tanızı. Gördüğünüz gibi hiçbir şey, yani hiçbir sıkıntı yok. <laughs> Zaten 100 bin lira veriyorsanız bir bilgisayara kesinlikle bir sıkıntı olmaması lazım. Bu da onlardan birisiydi. En son söyleyeceğim şey de güç kaynağı 850 Watt gayet yetecektir. Gördüğünüz gibi biz yük altındayken 200 Watt'lık bir güç tüketimi mevcut. 200 Watt artı 285 Watt, 485 Watt. Buna 600 Watt yetmezdi. <laughs> İyi ki 850 Watt aldık arkadaşlar. Buna ekstradan yüklememiz gereken uygulamalar falan vardı ama artık ben bezdim. Öyle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.